Hadi gidiyorsak.
Oğlum bu ne? Ne yaptın oğlum sen kendine, bu halin ne? Bakçı manitan buldun amına koyayım. Ne yaptın lan?
Kendi irademle yaptım abi.
E daha kötü. Aga bu daha kötü. Yani böyle gelmeyi düşünmüyorsun umarım yani.
Hiç savaşma abi ya. Ben 2 haftadır böyleyim ve değişmeye de hiç niyetim yok vallahi. Böyleyim ben.
Sen manyak mısın oğlum ya? Millet sana dik dik bakmıyor mu <laughs> oğlum ya? Şu haline bak amına kodum ya.
Ya millet hep dik dik bakıyordu abi bana. Yani niye baktıklarını da anlamıyordum. İnsan bilmediğinden ya merak eder ya ondan korkar derler ama bana bakanların gözünde öyle merak da yok, korku da yok. Sanki böyle gözlerinin arkasında bir sorgu odası var da beni oraya sorguya çekmişler gibi hissediyorum. Ama yani tam olarak neyi sorduklarını bile anlamıyorum. Omuzlarım mı düşük? Fazla mı terliyorum? Gezegende daha fazla yer kaplıyorum diye onlardan çaldığımı mı düşünüyorlar? Yoksa bunların hiçbirini düşünmeden yaşıyorum diye fazla mı kendim gibiyim? Bence neye baktıklarını kendileri de bilmiyorlar. Ya rahatsız olmuyorum aslında. Korkmuyorum da ama merak ediyorum yani neye baktıklarını. Şimdi dediğin gibi yine dik dik bakıyorlar. Ama onlar da ben de saçımdan dolayı baktıklarını düşünüyoruz. Yani zihnim dingin.
Tamam. Peki yani. Yapacak bir şey yok yani. Bekliyorlar bizi, hadi.
Uzun bir yol yürüyorum, hala buna alışmadım. Halıya mı basar ayaklarım, yoksa ben mi uçuyorum? Endişeni anlıyorum, sadece takılmıyorum. Aklıma düşerken kırılma diye düşünmüyorum.